Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Devour'la karşınızdayız arkadaşlar. Yepyeni bir Devour'la karşınızdayız. Arkadaşlar yani tek oyunculuğu, yani çok da olsa biz de tek oyunculuğu bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. İnşallah yani başarabildiğimiz kadar başaracağız arkadaşlar. Ya şehit ya gazi. Yürü be dostum, işte başlıyoruz. Durum durum. Arkadaşlar hikayeyi bildiğim için ben hikayeyi geçeceğim, yani hikaye geçeceğim arkadaşlar. Ay ne oldu? <laughs> Ne oldu? Ha, bir şey olmadı. Evet arkadaşlar geldik, gazamız mübarek olsun diyerek başlıyoruz. Hani Devour abla kim ki yani, en fazla ne, en fazla ne yapabilir ki ya, en fazla ne yapabilir ki? En fazla ne yapabilir ki? Bunu okumuştum arkadaşlar, yani bilen bilir. Samanı alıp gitmeyi düşünüyorum. Yani tabii ki de öyle olacak yani. Bu sefer korkmuyorum ya. Yok daha öncesinde arkadaşlar yani şimdi burada itiraf edeyim. Çekmeye çalıştım böyle korkudan yani korktum. Ama bu sefer öyle olmayacak arkadaşlar. Bu sefer iyi bir şekilde olacak. Ecelin geliyor. Bekle. <laughs> Benim benim on bir ecelim, ben ben onun eceli yoksa o mu benim ecelim <laughs> diye diyorum ama yani <laughs> benzin ileriden alırız ya, sıkıntı değil. <laughs> Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ay yakma yer yani. Şuradan da kafesin anahtarı var, onu al alacağız yani. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi ee, şova hoş geldiniz. <laughs> Nice. Yani bunu bir yakılı dursun da yani geldiğimizde bir daha yakmak zorunda kalmayalım. Koy bunu buraya. Şu benzini de buraya bırakacağım ha arkadaşlar. Yani, evet yani evet Ömer Spiker. Evet Ömer T V hoş geldiniz. <laughs> Şunu alalım, alalım, alalım. Hızlıca hızlıca şuraya bir bırakalım da. En fazla ne yapabilir ki yani? Yürüyelim şimdi, gazamız mübarek olsun yani. Ya kafesi açmadan nereye gidiyorum Allah'ım? Hadi yürüyün hadi ya. Me yasas kaley. Beni de bekleyin la. Beni de bekleyin lo.
Evet, benzin. Acaba canavar açmadan benzinleri dışarı mı taşısam mı? Bir bakayım şunu dışarı taşıyayım da. Mantıklı yapmamız yani gerek. Benzinleri önceden şu biriktirelim. Zaten canavar evde şu anda. Bodrum'a girene kadar hani yürüyemiyor. Bodrum'a girene kadar yani biliyorsunuz ki yürüyemiyor. Ya şuraya bırakayım ya. Üşendim şimdi buraya kadar gitmeye, gidip gelmeye ve çok uzun sürdi. Yani gözlerimiz berk olsun. Şuradan Bodrum anahtarını alıp hemen direkt yukarı çıkacağız. Tek oyuncu yani zor ama arkadaşlar, evet ezan okunuyor. Evet arkadaşlar, yani eğer ileride olabilirse olabilir. Arkadaşlarımla beraber Devour'a gelmeyi planlıyorum arkadaşlar. O, o günü beklemekle yani. O gün daha da efsane olacak her şey. Ya da hey, kimsin lo? Gel lo. Korkmuyorum la senden. Kaçtı. Ben de kaçtım. Az birden bak buradan işte öyle bağırırım ki. Hayır arkadaşlar, ben bunu izle, izlemesiyle de cidden bir değil ya. Ben bunun izliyorum Devour videolarını. Yani arkadaşlar izlemesi bir değil. Şurada bir şey çıktı mesela. Öncekinde hani çek oynamıştım. Ama yani o canavarı görür görmez bak insanlar da görür gördüğünde aşırı bağırıyor. Ben görür görmez bağırıyorum. Nerede acaba ya? Kahvaltı odası anahtarı diyor. Ana, ana elime saman almadım ben. Dışarı çıkıp saman alayım. Burada mısın lan yoksa? Geçen dışarıdaydı arkadaşlar oynadığımda. Tam şu köşedeydi bakın. Keçiyi elime almıştım. Kesin ikinci katta. Arkadaşlar gül, gülde ihtiyacım var ya. Sakinleş oğlum. Kapat kapıyı. Çalışıyormuş ama hazin sonu maalesef.
Yani arkadaşlar yani niye burada korkuyorum? Yani alt tarafı ne olabilir ki yani? Burası Bodrum'a geldik ya. Acaba canavar nerede? Aslında burada da bir şey yok ki ya. Anahtar olabilir. Hatırladığım kadarıyla. Hayır arkadaşlar, asıl olay ne biliyor musunuz? Aa, anahtar buldum bir tane. Ve neredesin lo? Ha geçe. Arkadaşlar ilk kazamızı yakıyoruz. Ya Allah'ım yine mi arkaya çıktım ya? <laughs> Ya köşede çıkacak birden karşıma. Neredesin lan? Arkadaşlar. Oh. Git lan. Hadi işine. Ödüm koptu ya. Arkadaşlar. Kazaya hazır mısınız? Allah belanı.
Ben daha nasıl gideceğim oraya? Nasıl gideceğim ben daha oraya? Oğlum korkudan dona kaldım lan. Gitmeye korkuyorum. Nasıl eğiliyordu da? Hayır, nerede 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 olduğunu da bilmiyorum ya. Biraz biz yıllarca burada kalacağız herhalde. İçeride hiç gidemeyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Aa! Ay gelme lan! Hoş! Hayır! Oğlum bas git! Bas git lan! Arkadaşlar çok da olabilirim, kusura bakmayın, zil çaldı ya arkadaşlar, kusura bakmayın. Hı, arkadaşlar zil çalıyor ya. Öf. Hmm, zil çalıyor ya. Arkadaşlar ee, ee, arkadaşlar neyse birkaçı yakmış bulunmaktayız. Ve ee, daha devam edebilirsem, evet arkadaşlar bu kadar başarıyoruz. Daha başaracağımı ben düşünmüyorum ya. Ah belanı.
Aa, gelme lan. Arkadaşlar birden karşıma çıkınca yani böyle çok korktum ki. Ne yapıyorsun lan? Ay, hayır hayır. Hayır deli mi? Yok yok. Gelme lo. Allah belanı. Aa! Aa! Eh, kastı ya, tam da gözükmedi. Allah belanı ya. Tam da korku efekti gözükmedi arkadaşlar. Kusura bakmayın ya. Kasma sonucu. Başaramadık. Daha nereye kadar götürüyorsun lo? Bırak beni lo. Bırak lan. Yani. Gülme lan. Ne yapacaksın lo beni kafeste? Hayır lan. Çıkar lan beni buradan. Çıkar lan. Başaramadık abi. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki videolarımızda, yani bir dahakine denemeye çalışacağız arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.